Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte kafa topu oynuyoruz. Evet, şuradan şöyle altmış iki bin altın gelmiş. otuz yedi zümrüt gelmiş. iki günlük dört x şey gelmiş işte, anladınız siz. Tavsiyem ne gelmiş bilmiyorum. Kafa topu bayağı oynuyorum. Böyle karakterlerim var ama neyse, hemen bir tane maça girelim. Aa, şu an ay Süper Lig bire girmişiz. Lig yükselttik. Ondan sonra da zaten Şampiyonlar Ligi'ne gireceğiz. altı günümüz kalmış. Hemen girelim. Bakalım maçta nasıl oynayacağız. Şöyle şöyle yapalım. yirmi sekiz seviyeyim. Ya arkadaşlar ne kolay geliyor ne zor rakipler geliyor.
Oyuncular yerlerini aldı. Maç başlıyor.
Yenilebiliyorum, yenilemiyorum bazen. Bakalım nasılmış.
Top yükseklik kazandı. Üstten gol peşinde.
Bayağıdır oynamıyorum.
O kadar kolay değil dedi. Oradan golü var. Kale duvarı gibi. Top geçirmiyor. Kale önünde savunma yapıyor. Sürekli doksanı görüyor.
Kasıyor şu an.
Zıp zıp zıplıyor. Rakibin işi zor. Kafa vuruşu geldi. Uyarılar arttı. Yoksa sarı kart mı görecek?
Ah.
Yok böyle bir gol. Toplar çoğaldı. Üstten gol peşinde. Güzel bir kafa vuruşu. Kendi sahasında rakibin bu olmadı. Topu istemeden kendi kalesine yolladı.
Arkadaşlar bu arada elmaslarımı e, bedavaya topladım.
iki bir. Oyuncu donduruldu.
Hiç para falan vermedim oyuna.
Süper bir gol. Kaleye baktı ve şut çıkardı.
Zıplamıyor, kasıyor.
Oyuncuların maç şimdi üç iki. Bam bam bam. Ateşli şut zamanı. İyi vurdu. Ve son kırk beş saniyenin içerisine girdik.
Harbiden zıplamıyor arkadaşlar.
Maç oldukça ortada geçiyor. Her an beraberlik gelebilir. Rakip ceza alanından ayrılmıyor. Top kötü yere gitti. Direğe çarptı. Bu gole şapka çıkar.
Yes.
Ve şimdi kale kocaman oldu. Gol işte. Büyük kale golü. Maçta son düzlüğe girildi. Süper güçler hala var.
Hayır arkadaşlar, gol atmam lazım.
İşte gol. İşte gol. Kafayla topu uzakla. İşte bu kadar. Yukarıdan gol peşinde. Kafasıyla vurdu. Yerden yuvarladı. Vurdu ve gol.
Yes. Yes, yes, yes.
Gol!
Arkadaşlar ya kolay.
Top ağlarla buluştu sayın seyirciler.
Ama Türk değil rakip galiba.
Maçın son düdüğü yaklaştı. Bu gole şapka çıkar. Ayağının içiyle vur. Gol, gol, top filelerde.
Müthiş kendi kalesine attı. Fark açıldı. Ama süper güçler hala durumu kurtarabilir. Ve top ağlarda.
Süper gücü var mı acaba? Olsa bile yenemez zaten.
Topu direğin dibi, hakem son düdüğü çaldı.
Ve ya oyun biterken bile gol attım arkadaşlar ya.
Bol gollü bir maç oldu.
Baksanıza yirmi yedinci sarıya yapmışım. Neyse. Bayağıdır oynamıyorum demiştim. Yoksa şu anda birinciydim. Neyse. Arkadaşlar bu oyun oynayan var mı aranızda? Varsa yazın. Heh, şunu da son bir maç daha yapalım o zaman.
Gol.
Arkadaşlar başlatmayı unutmuşum.
Güzel şut. Allah'ım gol! İyi kurtardı.
İçimden geçti top, gördünüz mü?
Top dağlara taşlara gitti. Önce rakibini durdu. Gol!
İçimden geçti az önce.
İnanılmaz bir gol.
Hoparlörü elimi dayamadan yapmaya çalışıyorum.
Maç basket maçına döndü. Yok böyle bir gol. Süper güçler tükenmeden kimin ağları deldi. Farkı kapatmak imkansız değil. Top ağlarla buluştu.
Olsun ya, iyiyiz şu an.
Sürekli doksanı görüyor. Mükemmel bir gol.
Aynen.
Şansını üst taraftan deniyor. Gol, gol, gol. Örümcek ağlarını temizledi. Gol geldi, gol geldi. Ateşli top basıldı. Allah ne verdiyse savunuyor.
Onda bile gol atamadı.
Ve top ağlarda.
Ama gerçi bir önceki maçta da ben atamamıştım onda.
İyi vurursa gol olur. İşte gol. İşte gol. Boşa özel güç harcamamak için sona saklıyorlar. O nasıl bir şut?
Evet, bakalım nasıl olacak.
Alttan gol amaçlı.
Arkadaşlar ben durdurayım.
Mükemmel bir gol.
beş dakika, ay elli saniye sonra tekrar gelirim.
Şansını çivi gibi çaktı. Çıkar.
Arkadaşlar bayağı attım gol.
Üstten gol peşinde çivi gibi çaktı.
yirmi tane yapmaya çalışacağım.
Son akıl dolu bir vuruş.
Hayır.
Ayağının içiyle vurdu.
Öğren de gel diyor arkadaşlar. Sen ilk önce bir topu ayağında sektirmeyi öğren de öyle gel.
Golü engelledi. Böyle bir gol. Topu direğin dibine doğru gönderiyor. Maçta son an.
Daha arkadaşlar top oynamayı bilmiyor, geliyor sahaya çıkıyor ya.
Hayır, hayır, tribünler kızgın, kendi kalesine attı. Düdükle birlikte maç bitiyor.
Evet bakalım arkadaşlar, maçımız bitti.
Ezici bir
Bayağı bir kastık. Arkadaşlar yemek sepetini de öneririm bu arada. beş yıldızlı. Yani öyle gözüküyordu. yirmi biri beş yapmışız. Evet bakalım. Hayır. Bakın arkadaşlar bin yetmiş, bin yüz yetmiş iki tane olmuş.
Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Daha fazla böyle videoların gelmesi için abone olup like atmayı unutmayın. Ve bildirim zilini açıp abone olursanız sevinirim. İkinciye abone olun diyorum ki daha çok abone olun. <laughs> Neyse, like butonuna basın, abone olun. Neyse arkadaşlar, kapatalım, çok uzattım artık. Hadi bay bay.